Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Good Games'ten Ahmet. Bugün sizlerle Construction Crew oynayacağız arkadaşlar. İyi seyirler. Bir önceden video çekmiştim arkadaşlar. Biraz sesini kıs. Önceden video çekmiştim ama arkadaşlar fail oldu. Annem odaya geldi. Paldır küldür daldı ve videoyu kapatmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle portif var. Şu an gece arkadaşlar, o yüzden sessiz konuşuyorum. Portif var. Yükleri taşıyoruz arkadaşlar. Belirtilen yerlere koymaya çalışıyoruz. Evet, birinciyi yaptık. İkinci portif. Kaldır. Anam. Anam anam, ne yaptık? Tekrar oynayalım arkadaşlar. Kaldır. Koy. Evet, diğer portife geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci level'da geçtik. Geçtikçe daha da çok zorlanıyor demeyelim de daha da çok araba geliyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptım şu an? İnanın ben de bilmiyorum. Allah'ım yarabbim ya. Neyse, işte böyle bir oyun arkadaşlar. Size şimdi birazdan kaldığım yeri de gösteririm. Şunu da at içine, yeter artık. Bir saattir atamadım. Şimdi diğer arabaya geçtik. Belirtilen yere arabayı bıraktık arkadaşlar. Diğer level. Diğer arabaya geçelim. Belirtilen noktaya bastıktan sonra diğer araba gelsin ve akıllılık edip arkadaşlar böyle bir sistem yapabilirsiniz. Bu arabayı buraya çekebilirsiniz.
Sonra tekrar bununla da bunu itebilirsiniz. Sonra tekrar bunu indirin ve yolunuza devam edin. Şimdi arkadaşlar ben kaldığım level'ı göstereyim size en iyisi. Evet. Ben 14'te mi kalmışım? Yo, ben 14'te geçtim. Aa, 15'teyiz biz. Evet. Belirtilen yere gittikten sonra arkadaşlar Winch'e tıklıyoruz. O kadar fazla aşağı inmiyor. O zaman bu arabayı buraya. Okey. Şimdi bununla da bunu alıyoruz arkadaşlar. Aha. Kutulara bu arada hasar vermememiz lazım. Hasar alınca kutu patlıyor, görev gidiyor. Evet, bıraktık. Ay senin ben ağzına sıçayım. Evet, kaldır. Geri koyduktan sonra devam ediyoruz. Şimdi bu vinçle de bu yolu bırak, vinç kaldır. Ve arkadaşlar görevi tamamladık. İkinci dünyaya geçiyoruz. Taşları kıracağız herhalde.
Evet arkadaşlar. Birinci yeri kırdık. İkinci yer. Bu arabayı kurtar. Şu insin bir. Evet arkadaşlar. Böyle yapa yapa kıracağız artık. Başka bir çare yok. Şimdi üste kaldır. Evet. Kırdık arkadaşlar. Şimdi bu arabaya gelelim. Arabaya gel. Gaza bas. Diğer arabaya geç. Butona bas. Şimdi bu arabaya geldikten sonra. Evet arkadaşlar. İkinci level'ımızı da geçtik. Şimdi herhalde bunu alıp aşağı atacağız. Attık neyse. Şimdi bunu aşağı indirelim. Üf. Şunu da var ya. Ölüm arkadaşlar bunu koymak. Evet. Koyduk. Üf. Şu an seninle hiç uğraşamayacağım. Evet. Arabamızı aldıktan sonra Evet. Bitirdik arkadaşlar. Şimdi de kazı yapacağız herhalde. Burası açılıyormuş. O da güzel. Şimdi almanın yolları. Evet. Arkadaşlar ne yaptım ben de bilmiyorum şu an. Ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize bakın arkadaşlar, oyunsuz kalmayın. Bu benim ikinci Android oyun çekişim. Üst üste iki video gelecek arkadaşlar. Yani bir önce attığım video var, bir de şimdi bunu atacağım arkadaşlar. Şu an gecenin saat 3'ü. Kendinize iyi bakın, oyunsuz kalmayın.